Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6 numara saçma dökeceğiz av için. Şimdi düzeneğim bu şekilde benim. Tamamen kendi yapımım. Proje her şey bana ait. Şu an kurşun erimesini bekliyorum. Yani şu şekilde rampam falan. Ben biraz döktüm dünden. Şu şekilde 6 numara. Bunları daha sonra tambura sokacağım. Tamburdan sonra tamamen şu şekilde olacak. Bunlar da 5, 4 karışık. Şöyle göstereyim. Burada basılmaya hazır bir sürü kovan var. Ama şu anda ben 6 numara 30 gram sezon için, başlangıcı için basmayı düşünüyorum. Ve şimdi birazdan saçma dökümüne geçeceğim. Hep birlikte gereken ayarları yaptıktan sonra göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ayarları yaptım. Gördüğünüz gibi saçma dökümü devam ediyor. 5 numara, 5 ve 6, şu an 6 numara çıkıyor. Şöyle göstereyim. Zaten birazdan tambura da sokacağım bunları. Tambura sokunca daha net, daha güzel olacak. Şöyle kapatayım. Çıkan saçmayı şöyle göstereyim. Arkadaşlar döküm tüm hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi 6 numaralar çıkıyor. Şimdi birazdan ikinci aşamaya geçeceğiz. Tamburlama işlemi. Tamburlamayı da yapınca saçmalar tamamdır. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci aşamaya, yani tamburlama işlemine geçeceğiz. Öncelikle bu makineyi ben kendim yaptım. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi motoru. Şöyle bir düzenek yaptım. Üstünde şöyle kapağı var. Kapağını elle tutacağım çünkü yani burada birçok tornacı bunu yapmadı, yapmak istemedi. Ben de kendim yaptım. Kendi yöntemlerimle, kendi el becerimle bunları yaptım. Şöyle göstereyim. Şurada bir potansiyometre var. Yüksek voltaj 220 için. Şöyle çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi hızını da ayarlayabiliyorum. Şimdi saçmalarımız burada.
Önce saçmaları atıp bir dakika falan, hatta bir dakika 30-40 saniye gönderdikten sonra grafitleme işlemi yapacağız. Grafiti de neyle yapacağız? Şununla yapacağız evet. Kalem ucu. Başka hiçbir şey aramaya gerek yok. İçine iki tane attığın zaman yeterli. Birazdan göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim. Kapağını tam yapalım. Evet. Bunlar ne işe yaramış? Evet arkadaşlar. Son durum bu. 6 numara. Evet arkadaşlar, son olarak da şöyle saçmanın hepsini bir pet şişeye koyuyoruz. İçine kalem ucunu eziyoruz. Penseyle veya çekiçle ezip içine atıp iyice karıştırıyoruz, çarpalıyoruz. Sonra evet, saçmalar bu şekilde orijinal rengine kavuşmuş oldu. Evet.